Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta aşamalı kasacağız. 8 aydır Brawl Stars videosu atmıyorum. Ve 8 ayda da çok geliştim denemez. Yani bıraktığımda 17.000 kupaydım. Şu an 21.000 kupayım. Karakterlerimi göstereyim. 56 tane karakterim var. Ve kayıt gitti az önce. Onu söylemedim. Kayıt gitti. Ve orada stratejisi açtığımda karşımıza bu Sprout çıktı. Yani şans, yani ne denebilir? Ve şu an yanımda kuzenim var ve aşamalı kasacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, o da hazır verdi ve son yılla başlıyoruz. <coughs> Ne seçsem burada niye gider? Dynamike seçesim var. Seçeyim hadi. Bakalım yenecek miyiz? Karşı takım zorluyor bizi. Adamlarda elmas var ya. Hadi bakalım. Hayır, ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. En azından bir iki kere vurayım. Tamam. %90'a indirdik. Tek başıma indirdiğimi sanmıyorum. İlla ki biri vurmuştur yani ona. Aha, tek başıma gidiyorum. Ayısını bırakmış kuzenim şu an oraya. Şu an tek... Aa, tamam. Bitti bu iş burada. Yani bayağı hasar vereceğiz. Tamam. Tamam, aldık biz bu maçı arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde aldık. Ayının da yardımıyla çok kolay bir şekilde aldık. Yıldız oyuncu oldum. Kasaya çok fazla hasar verdim. Tabii ki yani olacak. Ender, ender, ender. Bak videodayken ender oluyor. Bir daha video çekmeyeceğim. İnşallah bu kayıtta gitmez yani. Deminden beri yapıyoruz, kayıt gidiyor hemen. Aynı War Soccer Şans biliyorsunuz eski serilerimden. Onlarda da çekmiyordu yani. İsmini unuttum. Kasıyordu. Şimdi burada bence böyle taktikli bir adam almamız lazım. O bende yok. <laughs> O zaman Daryl'ı alacağım. Yani yakın karakter almamız da önemli. Lily de alsaydım iyi olabilirdi. Hadi bakalım. Aa, Bo'da şey var. Şu işte kartal gözü çok iyi o. Çok işimize yarar. İnşallah onlarda da Bo yoktur. Ya da Shelly falan. Shelly yok da Buzz var. Buzz da işe yarar. Çünkü Buzz da yani alanına girdiğinde ultisini gösteriyor yani. Ultisi görülüyor.
Şu an hadi öldüreceğiz. Tamam. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz da öleceğiz ikimiz de. Evet. İki öldürüşte 9 yıldız gitti yani. Boş boşuna bastım ultiyi de. Hayır ölmeyeyim. Öleceğim. Oo, Bo sayesinde kurtuldum. Bo ne olur beni kurtar. Hayır hayır hayır. Hadi 19 ölü. Tamam işte bu ya. Ben bir şey yapmadım ama bu maçta. Bence de yani Bo'nun olması gerekiyordu maçın adamı. Biraz oynayacağım arkadaşlar, sonra geçeceğim. Yani videoyu bitireceğim. Belki bugün canlı yayın gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama net veremem. Gelebilir. Yine aynı harita geldi. Ben yine aynı karakteri alacağım yani. Ne alayım? Buraya güzel çok fazla karakter yok. Daryl var gibi. Ama Daryl'ı da seçti biri, o da kuzenim. Neyse ben de o zaman Lily'mi seçsem. Bunu seçemiyorum. Hadi Edgar olsun yani, ne diyeyim. Bir şey bulamadım. Adamlarda yıldız şeli var yani. Adam 2017'den bile bu oyunu oynuyor. Şimdi sıçtık. Ya, İnşallah ölmeyiz, ne diyeyim ya. Tamam öldü bu Frank. Tamam buradan kaçalım. Sanıyor orada olduğumu. Oha bir ulti çaktı Shelly, öldük ya. Boş boşuna şey yaptım. Bu Shelly öldürüyor ama beni ya. Shelly öldürme beni. Tamam şunu. Tamam öldürdük hadi. Oğlum ikide bir ölüyorum ya. Şu Shelly'den de çok korkuyorum. Gelecek yine öldürecek beni.
Aha kazandık son anda. Bizi öldürseydi kazanamıyorduk. Shelly çok zorladı, bir de yıldız oyuncu olmuşum yani. Tabii ki yani proluğumu gördüler. Hazır verdim. Kuzenimi bekliyorum. Onun tableti var arkadaşlar. Çok da yani iyi değil. O yüzden biraz beklemek zorunda kalıyoruz. Soygun, uzaktan köprü. Yakından köprü. Neyi seçsem? Hadi Crow seçeceğim. Yani bir ara bu karakteri 25 rütbe yapmak için çok zorlanıyordum. Çıldırıyordum hatta. Ama şimdi zaten 25 rütbe 500 kupada. Eskiden 750 kupadaydı. Aradan çok yıllar geçti. Tamam, ben bu Frank'i alırım ya. Daha çok az hasar veriyorum. Ama zehirliyor. Baksana adam bana bir koydu, öldük ya. Bir. Hayır vurma. İşte bu ya. Adam iki çaktı bana, öldüm işte. Ben de bundan korkuyordum. Ama ultim geliyor şu an. Aha geldi ulti. Neyse dur. Tamam, ultiyi bastık yani. Ama çok bir hasar vermedi gibi. Tam da bilmiyorum ama hiper şarjlı ulti olsaydı var ya, üf. Neyse bu tek başına koruyamaz. Zaten ben de olsam ben de koruyamam. Empati dersinde değiliz ama bu video biraz uzun olsun ya. Hadi bakalım. Ölmeyelim. Yani o hançerlerimin çoğu değmiyor kasaya ama neyse. Öldün sen. Ya bu maçı alacağız gibi arkadaşlar yani. Çok hasar veriyor. Nita aşırı hasar veriyor. Ben de diyorum niye bu kadar vuruyoruz? Ayı vuruyormuş. Vuramadım ultiyi. Hayır ölmeyelim ha burada. Tamam şimdi koşuyorum. Gidiyoruz koşa koşa. Tamam, benim sayemde kazandık. Benim sayemde demeyeyim de. Yıldız oyuncu nasıl şey oldu ben anlamıyorum. Neydi o karakterin ismi onu bile unuttum yani. Hadi kuzenim. Bakalım ne gelecek? Savaşan böcekler. Bence burada Dynamike iyi gidecek. Hemen alıyorum. Başka birisi seçmesin. Hadi bakalım. Bakalım Brawler ne alacak? Frank.
Bakalım yenecek miyiz? Daha 9 dakika yeni oldu. Adam şeymiş lan, Ay şöhreti 2. Ben de küçük bir seviye sanmıştım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tamam, geldik alana da. Tamam. Orayı kırdı, çok iyi bir şey yaptı şu an. Keşke şu kırılmaz duvarlar. Kırılmaz duvarlar geldi de çok iyi mi oldu bilmiyorum. Ya bayağı önceden gelmiştir de tabii ki de. Ama öldürdük. Onu da öldürürüz. Ama onların duvarlarını kırdığımız için şu an bence alacağız yani, bayağı bir duvarlarını kırdık. Geldikleri gibi ölüyorlar. Yani umarım öyledir. Gelmedi onun ultiye. Tamam. Bu maç buradan dönerse var ya. Tamam. Vurduk ama çok o kadar can yeniliyor ki. Frank de çok iyi oynuyor ha. Boş boşuna attım ultiyi oraya. Ölmedi ama. <gasps> Ne yapacağız şimdi? Normal vuruşum da gitmedi. Bak bu maçı kaybetmeyelim. Şu an çok geride kaldık ya. Bak ortayı biraz kolladım da.
I'm so
Oğlum bu maçı kaybetmeyelim ya. Hadi 96, 95'te kaldık ya. Arkadaşlar. Ne oluyor? Aa, kaybediyoruz lan. Hayır. Tam 90, tamam bitti. Çok korktum geri çevirecekler diye. Şu son bir dakikada falan çok iyi oynadılar. Biz de gümüş kaç olduk? 3 olduk. Aşama ödülümüz geliyor. Ender ender ender. Arkadaşlar şu an göstereyim. Arkadaşıma efsanevi çıktım. Gösteremiyorum ama. Neyse aç bakalım. Arkadaşım diyorum, kuzenim. Açtı. Ne çıkıyor? Oha! Cin çıktı arkadaşlar. Cin. Tabi gerçek bildiğimiz 3 harfli olan cin değil. Gene. Neyse. Altın. Hadi altın olayım. Bu video bitsin. Çok da uzun olmasın yani. Uzun olmasını istedik de yani. Çok uzun da olmasını istemedik. Hazıra basamıyorum. Aa, hazıra basamıyorum arkadaşlar.
Hazır tuşu bozuldu. Bir savaşçılara basayım. Tamam. Yaptı sonunda. Eğer olmasaydı videoyu bitirecektim. Kayan yıldız. Duran yıldız. Bence burada ya orada ben de o zaman Dynamike'ı alayım ya. Dynamike'ı almayacaktım da biri atışı alsaydı. Meeple almayı düşünüyordum. Sonra dedim boş ver. Boş vereyim. Hayır son ölmedi ya. Şu an yani kötü oynuyoruz. 6 yıldız oldular. Şu tik çok kanser ediyor ya. Of, üçünü birden durdurdum. Sadece şeyi durduramadım. Tam kaçtı o son anda. Hayır gelme. Oğlum niye benim peşimden geliyorsun ya? Öldürün şunu. Yine bak yine kaçtı. Kaça kaça oynuyor ya. Öldük öldük. Bitti bu maç arkadaşlar. Hadi vurun. Arkadaşlar bu ne ya? Tam bir fırsat geliyor. Bizimkiler kötü oynuyor. Bak 2 yıldız. Şu an 3 yıldız almamız şart. Kaçma. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Son anda öldü ya Edgar. Neyse onu da suçlayamayız arkadaşlar yani. Gümüş 2'ye düştüm. Hadi bakalım. Son durak. Yakın durak. Ne alsam? Hadi Meeple'ı alayım. Beni de Meeple'da hiç görmediniz arkadaşlar. Diego Carlos. <coughs> 15 dakika oldu şu an video. Şu Diego Elmas da. Ben gümüşüm ya. Herkesin yanına düşük kaldım. Eskiden hep elmas oluyordum. O günler gitti. Şu kayıt gitmesin de başka bir şey istemiyorum ha. Şimdi 15 dakika oldu. 15 dakikalık emek boşa gitmesin yani. Yanlışlıkla basacağım diye de korkuyorum.
Hadi nerede bu? Şurada. Bilmiyorsanız arkadaşlar Meeple'ın vuruşları rakibe doğru yöneliyor biraz. Yani biraz yöneliyor. Ne kadar yöneliyor diyesiniz. Tam belirgin bir bilgi veremem. Aha orada. Tamam. Şu Mortis. Mortis son anda kaçtın yani. Tamam öldürüyorum duvar arkası. Ama olmuyor böyle ya. Ha, geldi. Ama alamadık onları. Hadi öl. Öldü. Oo, alıyor muyuz? 8 elmas da alamadık daha fazla. Hayır. Hayır ya, atış şeyim bitti. Boş boşuna kaybetmeyelim ya. Koşun. Koşun. Hiç kimse bir şey yapmıyor. Kaçma ya. Boş boşuna kaybediyoruz ya. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitireyim o zaman. Artı 9 aldım. Gümüş 2'ye düştük. Neyse. Boş verin. 8 ay sonra ilk Brawl Stars videomu çektim. Yani sizce güzel mi oldu? Like atmayı da, abone olmayı da, yani videoyu izlemeyi de unutmayın sonuna kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ha, bir de bekle şey. Evet, dediğim gibi bugün canlı yayın olabilir. Görüşürüz. Bay bay.